Arkadaşlar herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sihirbazlıkta para kaybetme üzerine arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aklınıza gelebilecek bütün nesnelerle artık sihirbazlık yapmak mümkün. Ancak bunlardan en etkili olanı paralarla, yani bozuk paralarla yapılan sihirbazlık. Biz de bugün bunlardan bir tanesini öğreneceğiz. Bu numaranın en güzel yanı bundan sonraki öğreneceğimiz bozuk para numaralarına zemin hazırlaması, yani el becerimizi geliştirmesi. İkinci güzel yanı ise bu numara gerçek hayatta birebir yapılabilen bir numara. Şimdi arkadaşlar bu tarz oyunlardan daha fazla istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilir ve videomu beğenebilirsiniz. Ayrıca beni takip etmiyorsanız da aşağıdan takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle ilk başta küçük bir performans videosu izleyeceğiz. Daha sonra da bu güzel numaranın nasıl yapıldığını izleyeceğiz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, performansı izlediniz. Şimdi geldik numaranın nasıl yapıldığına. Bu numarayı yapmak için gereken iki üç tane püf noktası var arkadaşlar. Hemen bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle numarayı yapmak için illaki bu tür bir paraya ihtiyacınız yok. bir T L ile de yapabilirsiniz. elli kuruşla da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Öncelikle tutuş pozisyonundan bahsedeyim. Önce şöyle birkaç kere karşı tarafa gösterebilirsiniz. Ve tutuş pozisyonumuz tam olarak böyle. Evet. Yani ne demek istiyorum? Baş parmağımız paranın üst kısmında, diğer dört parmağımız ise paranın alt kısmında olacak şekilde. Harika. Burada yapmamız gereken tek şey parayı sağ elimize aldığı hissiyatını karşı tarafa hissettirmek. Yani nasıl yapacağız bunu da? Bakın böyle geliyoruz. Parayı bıraktım ve elimi kapattım. Ya aslında para burada, ancak bunu karşı tarafa hissettirmemiz gerekiyor. Bunun da iki yolu var. Birincisi şu şekilde yandan göstereyim. Şöyle kamera odaklasın. Bakın geliyor. Bırakıyorum. Alıyormuş gibi yapıyorum. Alt elimi de konum buyken şöyle çok azıcık kaldırıyorum. Bu kadar. Siz de başarabilirsiniz. Hemen yapalım tekrar. Geliyorum. Alıyormuş gibi yapıyorum. Bırakıyorum. Kaldırıyorum.
Konum bu şekilde. İkinci yol ise bu olayı yaptıktan sonra sağ elimize, yani bu elimize doğru odaklanmak. Seyirci de sanki para bu elimizdeymiş hissiyatına kapılıyor. Evet, harika. Buraya kadar anladığınızı umuyorum. Baştan gösterivereyim hızlı bir şekilde. Bakın böyle yapıyoruz. Parayı bıraktım ve sağ elime odaklandım. Aslında para burada. Burada yapmamız gereken tek şey sağ elimizle paranın kaybolduğunu belli ederken sol elimizle de çaktırmadan şöyle elimizi kaldırmak. Burası oyunun en zor kısmı. Hemen onu da yan açıdan göstereyim arkadaşlar. Bakın, para bu konumda elimizde sabitken yapmamız gereken tek şey baş parmağımızla paranın altına girmek. Şöyle paranın altına girdik ve elimizi ters çevirdik. Bu kadar. Aslında çok basit. Siz de yapabilirsiniz. Hemen birkaç kere deneyin, mutlaka olacaktır. Bakın girdik. Ancak bunu yaparken elimizde ters çevirmek gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi benim elimin konumu buyken böyle oldu. Ön açıdan göstereyim. Şu anda konum bu. Bakın alta girdim. O arada elimi çevirdim. Yani ne oluyor? Elimizin dış kısmı, şu üst kısmı olayı yaparken bize gölge düşürüyor, göstermiyor. Evet, burayı da anladığınızı varsayıyorum. Hemen baştan küçük bir tekrar yapalım. Geldik, parayı alıyormuş gibi yaptık. Sağ elimize odaklandık. O ara elimizde olmadığını gösterirken parayı ters çevirdik. Şu anda konumumuz bu arkadaşlar. Buradayken ben şunu yapmayı çok seviyorum. Şimdi paranın sağ elimde olmadığını gösterdim. Yukarıdan alıyormuş gibi yapıp buraya atıyorum. iki ve üç. Şimdi burada yapmam gereken şu. Bakın para burada. Böyle yapmam. bir, iki. Tam paranın altından yapmalısınız arkadaşlar. Karşı taraftan böyle gözüküyor. bir, iki. Son kısmı ise şu şekilde. üç. Önden nasıl gözüküyormuş? Hemen tekrar alalım. Bakın böyleydi. bir, iki ve boom. üç. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oyunu gerçek hayatta da sunabilmemiz gerçekten oyunun kalitesini belirtiyor arkadaşlar. Şimdi son kez baştan hızlı bir şekilde göstereyim ne yaptık, ne öğrendik. Bakın sağ elimize alıyormuş gibi yaptık. Aslında almadık. Sağ elimize baktık. Burada gözümüzle sağ elimize bakarken sol elimizle işi halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu işi hallederken de dediğim gibi baş parmak paranın altına giriyor ve biz de o ara elimizi ters çeviriyoruz. Bum! Harika. Son olarak dediğim gibi yukarıdan alıyormuş gibi yapıyoruz. bir, iki ve üç. Harika. Evet arkadaşlar, numaramız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir bu para oyunu. Bu para oyunundan daha fazla gelecek tabii ki. Siz bunu pratik edip ve geliştirmeye bakın kendinizi. Bir sonraki oyunlarda daha başarılı olmak için bunu elinizin alışması gerekiyor. Size verebileceğim tavsiyeler bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer anlamadığınız yerler olduysa eğer kesinlikle yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.